Ben Doktor Mustafa Göklü, Taş Tıp Merkezi'nin kulak burun boğaz hastalıkları uzmanıyım. Dış kulak yolu enfeksiyonu ile ilgili bilgi anlatmaya çalışacağım. Dış kulak yolu kulak kepçesi ile kulak girişinden itibaren kulak zarına kadar olan bölüme dış kulak yolu deriz. Dış kulak yolunun enfeksiyonları genellikle kişinin kendi kulağını yabancı bir cisimle kurcalaması, karıştırması sonucunda ortaya çıkar. Bunlar halk arasında kulak pamuğu dediğimiz, genellikle kulak yolunda kullanılmaması gereken pamuklu çubuklarla oluştuğu gibi kişi kendi eline geçirdiği herhangi bir aleti, herhangi bir cismi kulak yoluna sokarak kulağını güya temizlemek veyahut da kaşıntısını gidermek için uğraşır. Dış kulak yolunun cildini tahriş eder, zedeler, orada bir mikrobun üremesine ve dış kulak yolunun iltihaplanmasına neden olur. Dış kulak yolu iltihaplanmalarının büyük bir kısmı dediğim gibi bu kurcalamaktan kaynaklanır. Ama ayrıca kulak yolunda mantarların oluşması, o da bir dış kulak yolu enfeksiyonudur. Dış kulak yolundaki yabancı cisimlerin tahrişi de dış kulak yolunda iltihaplanmalara neden olur. Dış kulak yolunun iltihaplanmasının en önemli belirtisi ağrı yapmasıdır. Bu ağrı bazen lokal anestezi ile pansuman yapmamızı gerektirecek kadar şiddetli olur. Yani kulağın çevresine iğneler yapmayı gerektirecek kadar şiddetli olabilir. Kulak yolunun enfeksiyonu, kulak yoluna enfeksiyona neden olan hadiseyi ortadan kaldırmadan giderilemez. Dış kulak yolunda bir kir varsa onun alınması lazım. Mantar gibi bir enfeksiyon varsa onun tedavi edilmesi lazım. Kulak yolunu kurcalamamak gerekir. Eğer orta kulakta bir iltihap varsa ve kulak zarında bir delik varsa bu deliğin iltihabı dış kulak yoluna akarak da dış kulak yolu iltihaplanmalarına neden olabilir. Kepçeyi ve dış kulak yolunu şişirir, kızartır ve tıkanıklık yapar. Hem işitmede zorluk hem ağrıdan dolayı çok şiddetli huzursuzluk yaratır. Bize gece yarıları bu şikayetlerle başvuran hastalar bilirim. En önemli neden hastalığın nedenini ortadan kaldırmak. Bu neden ortadan kaldırılır. Eğer dış kulak yolunda basit bir enfeksiyon varsa alkollü, asit borikli damlayla veyahut da antibiyotikli, kortizonlu damlalarla bu iltihap giderilmeye çalışılır.
Bazen dış kulak yoluna gazlı bez, ilaçlı bir fitil koymak gerekir. Bu da oldukça ağrılı bir işlemdir. Kişiyi uyarırız bu ağrının olacağını ve fitili kulak yoluna yerleştirdikten sonra en az 48 saat kulakta kalması gerekir. Yazacağımız antibiyotikli veyahut da alkollü damlayı dış kulak yoluna konulan bu fitilin üstüne damlatmak suretiyle her 2-3 saatte bir 8-10 damla, 15 damla 2 gün sonra dış kulak yolunun enfeksiyonu %80-90 oranında geçmiş olur. Bu arada kişinin yıkanmaması, dış kulak yoluna su değmemesi gerekir ve verilecek olan antibiyotiklerin, ağrı gidericilerin ve ödem gidericilerin, kaşıntı giderici ilaçların da beraberinde kullanılması gerekir. Kişinin dış kulak yolu enfeksiyonlarına çok uğramaması için bu bahsettiğim koruyucu önlemlere dikkat etmesi ve en ufak şikayetinde bir kulak burun boğaz hastalıkları uzmanına başvurması gerekir. Dış kulak yolu enfeksiyonuyla söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar.